Evet arkadaşlar, şu anda Glifada semtindeyim. Burası yeni yapılmış bir daire, yeni inşaat. Giriş katı, üstteki dairelerin hepsi satılmış durumda. Çok güzel bir bina burası. Yani çok az zamanı kaldı teslim için. Sadece giriş bölümü kaldı. Giriş bölümü serbest 50 metrekare. Şu anda insanlar içeride çalışıyorlar. Burası giriş bölümü. Burası ön balkon. Burası banyo, tuvalet. Dolaplar. Arka taraftaki balkon bu şekilde doğalgazlı. Kendine ait kombisi burada. Burası çıkılabilecek bir yer değil ama boşluk. 50 metrekare bir daire burası. Fiyatı 230 bin euro. Yani şu andaki şartlar itibariyle burası pahalı diyemiyorum. Çünkü Glifada aldı başını gitti. Üretim az, çok fazla talep var ve fiyatlar hala yükseliş trendinde, kesilmedi. Bir kesilme belirtisi de olmadı. Gördüğümüz kadarıyla da bu şekilde devam edecek. Giriş katı yeni bir daire. Burası ne kadar kiralanır? 700 civarı kira alır burası. Durum bu. Ben de şaşırmış durumdayım. Yani şu anda evi gören 3 tane farklı müşteri var. Hepsinden kaça kaça bir şekilde Super Mario oynarmış gibi video çekiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Glifada'ya devam.